Yazılı ve görsel medyanın saygıdeğer temsilcileri, davetimize katılmanızdan dolayı Ortak Akıl Politika Geliştirme Merkezi adına hepinizi en iyi dileklerimle, sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Onur verdiniz.
Millet İttifakı'nın bir think tank kuruluşu olarak çalışmaya adayız. Bunu gerçekleştirme yönünde önemli adımlar attık. Önümüzdeki dönemde Millet İttifakı'nın bir düşünce kuruluşu olma yönünde de çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu demek değildir ki diğer siyasi partilerle ilişkilerimiz olmayacak. Bizden görüş isteyen bütün siyasi partilere katkı, destek vermeye hazırız.